Merhabalar, ben Elif Nur Gezer, Medi Haber ekranlarına hoş geldiniz. Hepimiz bir sabah uyandığımızda aynada bambaşka birini görmeyi, o çok sevdiğimiz ama içine giremediğimiz kıyafetlerin bir gecede üzerimize tam oturmasını hayal ediyoruz. Sosyal medyada karşımıza çıkan 24 saatte yağ yakan mucizevi karışım videoları tam da bu masum hayalimize hitap ediyor. Bize bir gecede devasa bir değişim vaadiyle kendine çekiyor. Ancak bilim dünyasında kapısını çaldığımızda vücudumuzun o kadar da aceleci olmadığını ve yağ sürecinin bir içecekle puf diye yok olmadığını görüyoruz. Kilo verme süreci aslında karmaşık bir biyokimyasal zincirin sonucudur. Ve bu zinciri sadece bir günde tamamlamak fizyolojik olarak pek de mümkün değildir. Biyolojik saatimiz yağ yakımını zamana yayılan bir enerji yönetimi olarak görür ve bu süreci hızlandırmak için sadece bir bardağa sığan tariflerden çok daha fazlasına ihtiyaç duyar. İnsan vücudu evrimsel süreci boyunca enerjiyi yağ olarak depolamaya programlanmıştır. Ve bu depoları boşaltmak için kalori açığı oluşturmak en temel değişmez kuraldır. Bir karışım içtiğinizde metabolizmanızı bir miktar hızlandırabilir ama bu artış genellikle bir fincan sert kahvenin yarattığı etkiden daha ileriye gitmez. Yağ yakıcı detoks suyu dediğimiz içecekler aslında yağ hücrelerini parçalamaz. Sadece sindirim sistemini hareketlendirerek veya idrar çıkışını arttırarak sizi geçici bir hafiflik hissine kavuşturur. Tartıda gördüğünüz o ani düşüş maalesef vedalaştığınız yağlar değil, vücudunuzdan ayrılan suyun ta kendisidir. Su kaybıyla gelen bu yanıltıcı rakamlar ertesi gün normal beslenmeye döndüğünüzde hızla geri döner ve bu durum motivasyonunuzu olumsuz etkileyen sizi tehlikeli bir kısır döngüye sokabilir. Detoks kelimesi kulağa çok havalı, yenileyici ve arındırıcı gelse de aslında vücudumuzun içinde dünyanın en gelişmiş temizlik tesisini zaten kesintisiz çalışıyor. Karaciğerimiz ve böbreklerimiz kanımızın her an titizlikle süzerek ihtiyacımız olmayan maddeleri dışarı atma konusunda uzmanlaşmış muazzam bir organdır. Dışarıdan içtiğimiz sürekli sular, maydanoz kürleri veya sebze suları bu organların görevini asla devralamaz. Sadece onlara bir miktar vitamin ve antioksidan desteği sağlayabilir. Bilimsel gerçek şu ki hiçbir sıvı karışımı karaciğerinizin binlerce yıl mükemmelleşmiş olan o devasa işlevini tek bir bardağa sığdıramaz. Gerçek bir arınma istiyorsanız organlarınızı bu tür şok etkilere yormak yerine onları düzenli su içirerek ve işlenmiş gıdalardan uzak durarak en büyük yardımı dokundurmalısınız. Limon, zencefil, tarçın veya elma sirkesi gibi malzemeler sağlıklı yaşamın çok değerli birer parçasıdır. Ve doğru kullanıldığında bağışıklık sisteminize tatlı birer göz kırparlar. Ancak bu içerikleri birer yağ düşmanı olarak kodlamak, onlara kapasitelerinden çok daha büyük, neredeyse sihirli bir anlam yüklemek olur. Yeşil çay içmek metabolizmanızı bir miktar canlandırabilir. İçerdiği kateşinler sayesinde hücrelerinizi koruyabilir ve insülin direnci üzerine olumlu etkiler yaratabilir. Fakat yanında sağlıklı bir diyalog kurmadığınız dengeli bir beslenme düzeni o yoksa, bu içeceklerin etkisi devasa bir okyanusta bir damla su gibi kalacaktır.
Unutmayın ki metabolizma hızı kas kütlenizden uyku kalitenize, genetiğinizden günlük attığınız adım sayısına kadar pek çok değişken ortak ve kusursuz danstır. Bu dansın ritmini tek bir içecekle değiştirmeye çalışmak, devasa bir orkestra sadece tek bir notayla senfoni beklemeye benzer. Hızlı sonuç alma arzusuyla denenen şok detoks içecekleri ve açlık kürleri bazen vücudumuzun hassas dengesini bozarak sindirim sorunlarını veya kronik halsizliğe neden olabiliyor. Vücudumuzu çok kıymetli ve hassas bir makine gibi düşünürsek, ona yanlış yakıt yüklemek veya kısa sürede aşırı yüklenmek metabolizmanın küsmesine yol açar. Kilo verme yolculuğunda asıl mucize bir gecelik karışımlarda değil, her gün içtiğimiz yeterli miktarda temiz suda ve tabağınıza koyduğunuz o renkli sebzelerdedir. Kendinize zaman tanımak, vücudunuza şefkatle yaklaşmak ve onun sinyallerini dinlemek size tartılı rakamlardan çok daha kalıcı ve sağlıklı bir mutluluk getirecektir. Sağlıklı bir beden, popüler kültürün iddia ettiği gibi bir günde inşa edilmez. Ancak bir günde verdiğiniz doğru kararlarla o muazzam binanın temelini sağlamca atılabilir. Popüler diyetlerin ve sosyal medya trendlerinin bizi sürekli bir hızlı çözüm arayışına itmesi çok normaldir. Çünkü hepimiz emek vermeden sonuca ulaşmayı seviyoruz. Ancak unutulmamalıdır ki 24 saatte gerçekten yağ dokusunu kayda değer bir miktarda kaybetmek tıbben ve biyolojik olarak imkansızdır. 1 kilogram yağın yakılması için yaklaşık 7700 kalori harcaman gerekir. Ki bu kadar büyük bir kaloriyi bir günde sadece bir içecekle harcamak termodinamik yasalarına aykırıdır. Bu tür karışımlar yerine sabah uyandığınızda içeceğiniz ılık birkaç suyun içine birkaç damla limon sıkmak sadece sinirinizi uyandırır. Ancak yağlarınızı tek başına eritmez. Bilinçli bir tüketici olmak size mucizevi tarifleri peşinde koşarken kaybedeceğiniz zamanı ve sağlığı geri kazandıracak en büyük güçtür. Buna ek olarak sıvı formdaki ve kürlerin insülin seviyeniz üzerindeki ani etkilerini de asla göz ardı etmemek gerekir. Birçok mucize içecek meyve şekerleri ve asitik içerik barındırarak kan şekerinizde dalgalanmalar yaratabilir. Bu da aslında yağ yakma yerine daha çabuk acıkmanıza neden olur. İnsülin seviyesi kanda yüksek seyrettiği sürece vücut yağ yakım moduna geçmekte zorlanır. Bu yüzden karışımların içine eklenen doğal şekerlerle bile dikkat etmek kritik bir önem taşır. Gerçekten metabolizmanızı desteklemek istiyorsanız sıvılarınızı sadeleştirmek ve onlara birer ana öğün yerine yardımcı oyuncu olarak konumlandırmak en mantıklı yaklaşım olacaktır. Hiçbir sıvı gıda çiğnenerek yenen lifi bir besinin sağladığı tokluk hissi ve termik etkiyi tek başına yaratamaz. Psikolojik olarak da bu tür kısa sürekli temizlik yöntemleri bizi beslenme bozukluklarına ve sağlıksız yeme ataklarına itebilir. Bir gün boyunca sadece bir karışımla beslenmek, ertesi gün vücudun aşırı acıkmasına ve kontrolsüz bir şekilde yüksek kalori gıdalara yönelmesine sebep olur. Bu durum literatürde yo-yo etkisi olarak bilinir ve sürdürülebilir olmayan her yöntem verdiğiniz kiloyu fazlasıyla geri almanıza kapı aralar. Kalıcı zayıflama vücudunuzla savaşarak değil, onunla işbirliği yaparak ve biyolojik ve yasalarına saygı duyarak gerçekleştirilen bir dönüm yolculuğudur.
Bu yolculukta kendinizi cezalandırmak yerine bedeninizi en kaliteli içeriklerle ödüllendirmeyi seçtiğinizde gerçek değişim kendiliğinden kapınızı çalacaktır. Gerçek bir değişim mucizevi bir iksirle veya gizli bir formülle değil, küçük ama istikrarlı adımlarla başlar ve zamanla tüm hayatınıza kök salar. Vücudunuzu sevmek ve bilimsel gerçekler ışığında sabırla ilerlemek sizi her zaman en doğru, en estetik ve en sağlıklı sonuca ulaştıracaktır. Kısa yollar genellikle engebeli ve aldatıcı olur. Bu yüzden en güvenli yolun dengeli beslenme ve hareketli bir yaşam olduğunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Unutmayın, en iyi detoks zihninizin gerçekçi olmayan bu pazarlama stratejilerinden arındırmak, ardından bedeninize ihtiyacı olan o akla sabrı göstermektir. Sürdürülebilir alışkanlıklar edindiğinizde aynadaki yansımanın sadece bir günde değil, ömür boyu size sağlıklı gülümseyeceğini göreceksiniz. Medi Haber olarak bizi izlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.